Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Shiba'nın 2025 ve 2030 yılları için fiyat tahminlerini size söyleyeceğim arkadaşlar. Hemen onun için bir haberim var zaten. O haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Haberi paylaşmadan önce kanalıma abone olup like tuşuna basmanız yeterli arkadaşlar. Abone olmasınız da canınız sağ olsun. Hemen habere geçelim. Haber Coin Market'ten Shiba'nın ana sayfasında siz kendinize bakabilirsiniz arkadaşlar. Haber hemen şurada duruyor. Ben onu Türkçe'ye çevirdim. Türkçesi hemen şurada. Shiba Inu Coin fiyat tahmini 2025-2030 aşağıdaki durumlarda %3000'lik bir yatırım getirisi olası olabilir diye bir başlık atmışlar buraya hemen. Hemen burada geçelim. Meme coinler ciddiye alınmak için tasarlanmamıştı. Ancak yatırımcıların şakaya dahil olmak için ilgilenmeye başladıkları zamana yakalandılar. Shiba Inu yolculuğu başlangıçta bir katrilyon arz ile başladı. Bu arz %50'si kilitlendi ve geri kalanı Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin'e yakıldı. Yakında Shibarium güncellemesinin takibi Memecoin'i ikinci katmana taşınacak. Shiba Inu yönetim ve operasyonlar söz konusu olduğunda bir bozucu olarak biliniyor. Girişim bir katrilyonluk bir arıza başladı. Kurucusu Ryoshi önce Uniswap'ta %50'yi kilitledi ve ardından Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin'e %50 daha yaktı. Bu adımın neden atıldığını henüz bilmiyoruz. Daha sonra 2021'de Buterin Shiba Inu varlıklarının %90'ını yakmaya ve geri kalanı hayır kurumlarına bağışlamaya karar verdi. Daha önce Hindistan için bir Covid-19 yardım fonu olan Crypto Relief'e 1 milyar dolar değerinde Shiba belirteçleri bağışlamıştı. Shiba Inu'daki işlemlerin eylem olarak okunmasını önlemenin tek yolunun bu olduğunu söyledi. Buterin dolaşımdaki Shiba Inu madeni paralarının yaklaşık %50'si olan elindekilerini yakma kararı, bu madeni paralar artık erişilemeyen bir genel adrese depolandığından onların etkin bir şekilde pazarın yapması dışına bıraktı. Ryoshi Buterin'e merkezi olmayan bir finansal sistemi yaratmaya yaptığı katkılardan dolayı teşekkür etti. Hemen burayı biraz geçelim. Tam fiyat tahminleri olduğu yerlere de gelelim arkadaşlar. Hemen şurada görüyorsunuz, gelişmekte olan kripto para piyasası Shiba için de keyifli olduğunu kanıtladı. Shiba Inu topluluğunun Bitcoin Robinhood marketinde listeleme talebi 2021 Ekim ayının sonlarında 0.408845 ATH'ye ulaşmasını sağladı. Bununla birlikte 2022'nin ikinci çeyreği Shiba'nın acı çektiği bir kan banyosu olduğunu kanıtladı. Basın zamanında 0.40 11.18 değerindeydi. Bu projeksiyonlar neden önemli? Açıkça görüldüğü gibi bir topluluk duygusu Shiba'nın büyümesi için çok önemlidir. İster Robinhood'da listelenmesini talep et, ister McDonald's'tan bunu bir ödeme şekli olarak kabul etmesini iste. Topluluk her zaman Shiba'nın büyümesi etrafında toplanır.
Bu da zaten Elon Musk'ın attığı bir tweet. Hemen zaten biraz daha geçelim buraları. Tam hedef olan kısımları size söyleyeyim. Hemen şurada zaten bir grafik paylaşılmış. Görüldüğü gibi iniş çıkış bir grafiğimiz var. Düz akan bir grafikte görülüyor. Hemen şurada bir başlık var. Shiba Inu Coin 2025 tahminleri. Daha fazla okumadan önce farklı analistlerin piyasa tahminlerini büyük ölçüde değiştiğini anlamalıyız. Analistler siyasi ve çevresel krizler gibi olayları her zaman öngörmedikleri için birçok kez tahminlerin yanlış olduğu ortaya çıkacaktır. Bir yatırımcının bir kripto para birimine, özellikle de Shiba gibi değişken bir şeye yatırım yapmadan önce kendi araştırmasını yapması akıllıca olacaktır. Hemen burada geçelim. İnceledikten sonra uzmanlar Shiba'nın 0.40 50-48 dolara kadar çıkabileceğini ve 0.40 41.33, yok 41.83 dolara kadar düşebileceğini tahmin ettiği iddia etti. Söz konusu yıl için potansiyel yatırım getirisinin %322 olacağı ve ortalama fiyatın %0.40 43-35 dolar olarak kalacağı tahmin edilmektedir. Hemen burada geçelim. Bakın, 2022'deki fiyat artışı konusunda çok umutlu değiller. Shiba'nın maksimum ve minimum fiyatlarını sırasıyla 0.301928 ve 0.409839 dolar olacağını tahmin ediyorlar. Ortalama fiyatın 0.301152 dolar civarında olduğunu tahmin ediliyor. Bunlar 2025-2030 yıllar arasında olan tahminler. Hemen 2030'u da size söyleyeyim. Yukarıda bahsedilen Changblock gönderisi 2030 yılında Shiba'nın ortalama 0.30 39.21 dolar fiyatında alınıp satılacağını da belirtti. Maksimum ve minimum fiyatlarını sırasıyla 0.3035 dolar ABD doları ve 0.3029 ABD doları olacaktır. 2030 yılında Shiba için potansiyel yatırım getirisinin %2878 olacağını tahmin edilmektedir demiş burada. Zaten olanlar burada söylemiş. Hani TL, dolar bazında 2 ve 3 0 sileceğini söylemiş. Hem burada TL bazında ve dolar bazında net bir şekilde söyleyeyim. Şu an Shiba'nın güncel olarak dolar bazında 0.5099 doları görürken TL bazında 0.3018 doları görüyorsunuz arkadaşlar.
Şu şekil olacak. Hani bu önündeki 3-0 ve 2-0 gidecektir. 2025 ve 2030 yılları arasında olacak tahminleri burada söylemiş. Hani dolar bazında 1-0 gidecekse TL bazında da bir o kadar da gidiyordur arkadaşlar. Onun için elimizde şu an Shiba'larımızı tutalım. Hani 2025-2030 yıllarında bu olursa zaten çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Çünkü 3-0 buradan giderse dolar bazında bu 4-0 gidecektir ve 1 TL seviyelerine kadar gelecektir. Ve örnek vereyim şöyle, 1 milyon Shiba'nız varsa bu TL bazında 1 lira olursa eğer, bu tahmin ediliyorsa 1 milyon liranız olacaktır. Demek istediğim şu. Ve şu an başka demek istediğim bir şey yok. Hangi coin ile ilgili bir video çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ve buna hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bunların hepsini yabancı haber kaynakları olsun, Coin Market olsun ve başka yabancı haber kaynakları olsun. Oradan gördüğüm haberleri sizinle paylaşıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın.